Kısa bir ara verdikten sonra kaldığımız yerden inşallah devam edelim.
Birikimin en değerlisi altın, yastık altında kalmasın. Altın birikiminizi Bank Asya altın hesabına emanet edin, Bank Asya güvencesiyle daha da değerlensin. Altınlarınız artık Bank Asya'da güven altında.
Ertele, ertele nereye kadar? İstikbale gelin, gece rahat uyumanıza, sabah rahat rahat uyanmanıza yardımcı Ametist Terapi serisi yatakları %20 indirimle alın. Üstelik maksimum karta özel peşin fiyatına 9 taksit fırsatıyla.
Her ev güzel istikballe.
Nasıl ki küçük kesiklerde yara bandı, cilt kuruluğunda nemlendirici krem kullanılırsa, inkontinans yani idrar tutamama durumunda Jolly kullanılır. Jolly ürünleri dermatolojik olarak Alman Dermatest Kurumu tarafından onaylanmıştır.
Jolly yetişkin bezi marketlerde, eczanelerde, medikallerde.
Yıllardır mutfaklarınızda. Orkide. Sağlıkla, güvenle.
Bir Mondi Lilia S kanepeden daha iyisi 750 lira yerine sadece 398 liraya alabileceğiniz Lilia S kanepedir. Üstelik maksimum kartı özel peşin fiyatına 9 taksit imkanıyla. Mondi, kalbim seni sevdi.
Hoş geldin.
Ne olur.
Ha. Neden olmasın?
Yaşasın büyük olmak.
Türkiye'nin en interaktif dijital yaşam dergisi Marstab'ın Şubat sayısı çıktı. Şimdi App Store'dan ve Google Play'den ücretsiz indirebilirsiniz. Marstab, hayatın tüm sekmeleri.
Emekliliğiniz mutluluğunuzun resmi olsun ister misiniz? Artık Bankasya'da emekli maaşınız altın değerinde. Emekli maaşını Bankasya'ya getiren emeklilerimiz hem 2 gram altın kazanıyor hem de Türkiye'deki bütün banka ATM'lerinden maaşlarını ücretsiz çekiyor. Emekliliklerinde rahat ediyor. Bankasya.
Türkiye'nin dört bucağından hicret yoluna koyuldular. Sevginin, eğitimin, inancın bayrağını uçsuz bucaksız coğrafyalara taşıdılar. Öncüler belgeseli, şefkat kahramanı hanımların Türk kolejlerindeki hizmetlerini ve fedakarlıklarını ekrana taşıyor. Öncüler belgeseli Mehtap TV'de.